Arkadaşlar bugün
Bugün sizinle birlikte miniş açacağız. Tarağı da var gördüğünüz.
kardeşim yanımda. Arkadaşlar bizim e, bir tane minişimiz var. Ben de aile yapmak istiyorum. Bugün bu köpüşü aldım. Böyle tarağı var. E, seçenekler bunlardı arkadaşlar. Şu panda minişi bulamadık. Onu alacaktık yoksa. E, yerinde durmuyor. Şöyle kedili var arkadaşlar. Böyle kaplumbağa vardı. Bu da vardı. Şu karınca vardı. Bulamadıklarımı ben size söyleyeceğim. Şunu bulamadık arkadaşlar. Bu karıncayı gördük. Ondan sonra bu köpüşü gördük. Bunu gördük. Baykuşu gördük. Balığı gördük. Şu Mozella mıydı neydi hatırlamıyorum. Onu gördük. Bu kediyi göremedik. Su aygırını gördük.
Bak şu çok tatlı.
Su aygırıydı sanırım. Bunun ismini söyleyemiyorum ama ismini biliyorum. Bu bunu gördük. Ondan sonra kakibara gördük. Bu biz bu köpeği aldık zaten. Bir de şunu aldık. Sus. Ay şunu aldık diyorum. Susamuru vardı ve bu köpek ve bu da çok tatlıydı da yırtılmış burası. Ama ondan sonra böyle bir köpek vardı. Böyle arkadaşlar böyle sallanıyor kafası. Hep birlikte açacağız. Ben hemen kamerayı kuracağım arkadaşlar. Arkadaşlar böyle hemen açmaya başlayalım. Hop. Şöyle. Allah Allah. Heh, buradan açılıyor çok kolay bir şekilde. Şöyle. Arkadaşlar buradan böyle kart çıkıyor. Bakalım hemen. Böyle. Bakın arkadaşlar. Ee, bunun arkadaşlar bildiğim kadarıyla e, bu oyun şey şeyi. Bu da kataloğumuz arkadaşlar böyle. Ben şöyle katalog arkadaşlar göstereyim. Şöyle şu köpüş falan var ya, köpek tatlı, çok tatlıymış. Ondan sonra burası da böyle. Şu arkadaşlar ben şu karıncayı isterdim. Şu, şu tilkiyi bir şey isterdim. Şu ceylanı isterdim. Sanırım ceylan. İnşallah yanlış değildir. Arkadaşlar şu kediyi falan çok istiyorum. Ben şu kedi ve şu tavşan ve şu kediyi çok isterdim. Bir de şu sosis köpek. Ondan sonra böyle kataloğumuz var. Ondan sonra burada da kar, kartımız var böyle. Şöyle arkadaşlar. Bir adet de bundan var. Şimdi minişimize geçelim. Arkadaşlar hemen çıkartıyoruz. Oy. Çıkarttım. Ee, buradan bağlamışlar. İlk önce bir tara çıkaralım biz. Ay, çıkaramadım. Şuradan tutayım.
Hop. Arkadaşlar böyle çok güzel bir tarağımız var. Böyle mavi tarak. Ben hemen makas alıp burayı bunu kesip geliyorum. Yani keseceğim sizinle birlikte. Çok güzel kafası sallanıyor. Çok harika. Şimdi hemen makas alıp geliyorum. Arkadaşlar makasımı aldım geldim. Şöyle kesmeye çalışacağız. Makasa gerek yokmuş arkadaşlar. Arkadan açılıyormuş. Neyse ben burayı keseceğim. Arkadaşlar ben hemen kesip geleyim. Arkadaşlar uzun e, uğraşlı uğraş e, uğraşmanın sonucunda minişin ipini şey kesebildim. Elle açamadım çünkü. Arkadaşlar şuna bakın. Çok güzel. Böyle duruyor arkadaşlar bakın. Böyle. Çok güzel kafası böyle. Gayet güzel bence. Şöyle saçını falan tarayacağız. Siz ne düşünüyorsunuz böyle arkasında da L P S yazıyor. Miniş videosu gelsin mi arkadaşlar? Yorumlara yazın. Şimdi buraları toplamak kaldı arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna geldik. Ee, hepinizi buradan öpüyorum ve görüşürüz. Ondan önce arkadaşlar böyle iki tane iki tane minişimiz oldu. Ee, aileye daha fazla eklemeyi düşünüyorum. Acaba bundan kart çıkmamış. Kardeşim dedi. Kardeşimin bu da. Şu arkadaşlar. Şöyle bir tane miniş. Bu da böyle. Yani çok tatlı ya. Ay düştüm. Arkadaşlar bundan böyle karpuz çıktı. Yerine duramadı. Bundan da böyle tarak çıktı. Siz nasıl buldunuz? Ben çok beğendim. Şöyle şey. Diğerlerine koymak için. Şurada, şuraya. Ben çok beğendim. Diğer videomda görüşürüz. Bunlar da eminim bir video gelecek. Sizi çok ama çok öpüyorum. Çok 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 çok. Görüşürüz.